Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim bir su bardağı irmikle hazırlayabileceğiniz bulut gibi hafif, nefis bir sütlü tatlı tarifi. İftarda böyle hafif tatlılar arıyorsanız mutlaka deneyin. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle tencereye bir litre sütü alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik irmik ekleyelim. Ve bir buçuk su bardağına yakında şeker ekledim. Dilerseniz şeker miktarını bir tık azaltabilirsiniz. Ama gayet güzel oluyor. Tam kıvamında oluyor. Ocağın üzerine almadan şöyle bir karıştırıyorum ve hiç bırakmadan karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Karıştırmayı bırakmayın. Aksi takdirde dibine tutabilir. Koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra hemen ocağın altını kapatmayalım. En az bir iki dakika daha karıştırarak biraz daha koyulaşmasını bekleyelim. Yaklaşık iki dakika daha kaynattım ve şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket de vanilin ilave ediyorum. Tekrar çırpıcıyla e, tereyağı ve vanilin iyice karışana kadar, eriyene kadar e, karıştırıyorum. Artık ocağın altını kapatabiliriz. Tatlımızı dökmek için ben küçük e, dikdörtgen bir borcam kullandım. Öncelikle borcanın tabanını e, suyla ıslatalım. Sonrasında suyu boşaltıp hazırladığımız tatlının tamamını boşaltalım. Dilerseniz e, çok ince bir katman döküp arasına bisküvi de dizebilirsiniz. Kalan e, muhallebiyi de üzerine dökebilirsiniz. Ama sade bu şekilde yaptığınızda çok güzel oluyor. Soğuduktan sonra buzdolabında en az iki saat mutlaka e, bekletin. E, hemen zaten kıvam alan bir tatlı. E, iki saat sonra çıkartıp üzerine bolca Hindistan cevizi dökelim. Hindistan cevizi inanılmaz yakışıyor. Mutlaka bolca üzerini kaplayın. Sonrasında kare dilimler olacak şekilde kesiyorum. Aniden bir misafiriniz geldiği zaman bile bu tatlıyı yapabilirsiniz. Sadece bir iki saat e, buzdolabında dinlenme süresi oluyor. Çok hızlı bir şekilde e, şekil alıyor. Üzerini süslemek için e, iri iri olan e, yeşil fıstıklardan kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Bir bardak irmik ve sütle hazırladığımız nefis bir tatlı. Gerçekten çok hafif, iftara da çok uygun. Böyle hafif tatlılar arayanlar mutlaka bu tarifi denesin. Hemen servis tabağına alıp kıvamını da göstermek istiyorum.
Evet, kıvamı bu şekilde. Ee, gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tatlı. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınızı bana yorumlar kısmından yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.